Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevdan oyuncusunu izlemek için harika yeni görüntülerini size için videomda düzenledim Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.